Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı günleriniz olsun. Hepinize, hepinizi seviyorum. Bize destek verirseniz çok seviniriz. Dua ederim size. Ee,
Bugünkü konumuz kedi tırnağı.
evet.
Süs bitkileri arasında dikkatleri üzerine toplayan bitkilerden birisi de kedi tırnağı çiçeği. Halk arasında ipek böceği, öğle çiçeği, cilveli çiçeği gibi isimlerle de bilinmektedir. Peki kedi tırnağı çiçeği bakımı ve sulanması nasıl yapılır? Özellikleri nelerdir? Kedi tırnağı çiçeği hikayesi nedir? Kedi tırnağı çiçeği hakkında merak edilenler. Ufak gövdesinden açan eşsiz güzellikteki çiçekleriyle kendine hayran bırakan kedi tırnağı çiçeği susuzluğa dayanabilen bir çiçektir. Peki kedi tırnağı çiçeği bakımı ve sulaması nasıl yapılır? Kedi tırnağı çiçeği bakımı ve sulaması, e, kedi tırnağı çiçeği mevsimlik olarak yetiştirilen bir süs bitkisidir. Sukulent özellikli ve açık hava bitkilerinden olduğundan dolayı çok fazla güneşli olan yerlerde ve seyrek sulanarak yetiştirilmesi gereken bir bitkidir. Kedi tırnağı çiçeği çok fazla güneş isteyen bir bitkidir. Aşırı güneş alan balkonlarda, bahçelerin çok güzel ala, güneş alan toprağı oldukça hızlı kuruyan kısımlarından çok az bakımla yetiştirmenin mümkün olduğu bir çiçektir. Bitkinin yetiştirilebilir olması için toprak olarak bahçelerde her çeşit toprak uygundur. Balkon saksılarında ise çiçek için dişli kum karıştırılmış durumda olan doğal arazi toprağı bu bitki için en iyisidir. Normal koşullarda çok fazla suya ihtiyaç duymayan ipek çiçeğinin açıklık yerlerde bulunması durumunda ve buna ek olarak fazla kumlu toprağa sahip olduğu durumlarda sık sık sulama ihtiyacı söz konusu olabilir. Diğer durumlarda ise bitkinin toprağı kupkuru olmadan önce sulama yapılmaması gerekir. Kedi tırnağı çiçeğin özellikleri nelerdir? Kedi tırnağı çiçeği semizotlugiller ailesine mensup olan bir çiçek türüdür. Rengarenk çiçekler açan çok zarif görünümlü bir çiçektir. Bu güzel bitki ülkemizde öğle güzeli ve cilveli isimleriyle de bilinen bir çiçektir. Göz alıcı güzellikte renkli çiçekleriyle bahçelerde çok yaygın kullanılır. Kedi tırnağının altmışa kadar türü vardır. Haziran ve Eylül ayları arasında süreçte sürekli olarak çiçek açarlar. Güneşi çok seven bir bitkidir. İyi güneş gördüğü. Kanalımıza abone olursanız seviniriz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın, mutlu kalın. Allah'a ısmarladık.